Gönüllerde kadınlarda Nagihan 36 puanla dokunulmaz. Erkeklerde Atakan 38 puanla dokunulmaz. Zaten aday sayısı da 3, 2 dokunulmaz var. Kaldı 3 alternatif. Yani bu akşam 3 alternatif var aday olabilecek. Ogeday, Hikmet ya da Seda. Bu 3 isimden bir aday olacak. Bu arada kırmızı takımda kadınlarda Ayşe 43 puanla performans birincisi. Tebrik ediyoruz Ayşe'yi. Ve erkeklerde de Anıl 37 puanla performans birincisi. Evet, bakalım kim en çok oy alıp aday olacak? Merakla bekliyoruz. Oylamaya başlayabiliriz. Evrim, senle başlıyoruz.
Yani kusura bakma, fazla insan kalmadı. Ama şu ana kadar kalbim nasıl hissediyse öyle yazdım. O yüzden bugün oyunu kaybettiğimizde ilk senin adın geçti aklımdan.
Seda, Ogeday, ben kaldık. Seda'yı yazamam çünkü bugüne kadar kız takımını sırtlayan birisi olduğundan dolayı yazmıyorum. O yüzden dolayı Ogeday'ı yazıyorum.
Geldik Survivor'ın en zor zamanlarına. İsim yazacaksın fakat kim yazacaksın? Hele bir de yazabileceğin 3 isim varsa ve takımın menfaatini düşünmen gerekiyorsa. Bence bu isim Ogeday olmamalı performans anlamında. Hikmet ve Seda arasında kaldığımda da en azından bu isimle Seda'nın yazılmaması gerektiğini düşünüyorum. Takım için Hikmet diyorum istemeden.
Yani zaten kendim yazamayacağıma göre yazabileceğim iki isim kalıyor. Ya Hikmet abi yazacaktım ya Seda ablayı yazacaktım. Hiçbir problemim yok. Çember çok daraldı. Seda ablayla bu zamana kadar en ufak bir tartışmamız bile olmadı. Ama Hikmet abiyle geçen hafta Anıl'ın sayısı yüzünden sadece bir hani bu sayı yüzünden seni yazıyorum demiştim. Son zamanlardaki performanstan dolayı da seni yazıyorum. Evet yedek kaldım biliyorum ama maalesef çemberler aldığı için yazmak zorundayım. İnşallah gitmezsin abla.
Dördüncü dokunulmazlığı da kaybettik. Yaşanabilecek tüm olayları yaşıyoruz. Önemli olan diğer ikisini kazanmak. Umarım karşıdan birini göndeririz. Artık isim yazarken yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Keşke performanstan dolayı yazabilsem ama performans da gayet iyi. Çember çok daraldı bu sebeple. Hikmet, umarım gitmezsin.
Söyleyecek çok bir şey yok. Çok başarılısın. Seni yakından tanıdığım için de gerçekten çok çok mutluyum. Bu kadar terbiyeli ve başarılı olman ayrı bir mutluluk. Performans olarak çok iyisin. Çember artık daraldı. Ve gitmeyeceğini bildiğim için seni yazıyorum.
Arkadaşlar oylarınızı kullandığınız en çok ismi çıkan yarışmacımız dördüncü gitmeye aday olacak Survivor All Star'da. Ogeday. Seda. Seda. 2 Seda, 1 Ogeday. Hikmet. 2 Seda, 1 Ogeday, 1 Hikmet. Hikmet. 2 Seda, 2 Hikmet, 1 Ogeday. Ogeday. 2 Seda, 2 Ogeday, 2 Hikmet. Seda. 3 Seda, 2 Ogeday, 2 Hikmet oldu. Son oy elimde. Ogeday.
Kaç oldu? Üçer mi?
3 Seda, 3 Ogeday oldu.
Evet. Dokunulmazlık oyunları sayısı fazla olduğu için ve sistemin kilitlenmemesi için bir aday çıkmak zorunda. Sayınız da azaldığı için tabii ki. Şimdi açık oylama yapacağız. Açık oylamada eşitlik olursa performans birincisi adayı açıklayacak. Evet, açık oylama için hazırız. Önce sebebini söylüyorsunuz. Sonra da oyunuzu açıklıyorsunuz. Nagihan, senle başlıyoruz.
Acun Bey, az önce ben Ogeday'ı yazdım. Yazma sebebim de yani bir şampiyonu yazmak istemiyorum. Ama çember diye bir şey kalmadı. Bu durumda da Seda da Hikmet de hani onları yazmak istemedim. Çünkü güçlü bir pota. Onların da güçlü olduklarını biliyorum ama Ogeday'ın sanki bir tık daha güçlü olduğunu hissediyorum. O yüzden de ben kusura bakmasın, gerçekten kendisini çok seviyorum. Takım arkadaşlarımdan iki ismin de gitmesini istemediğim için Ogeday demek istiyorum.
Ogeday 1 oldu. Atakan.
Abi sistem kilitlenmesin diye açık oylama yaptınız ama sistem bizim için zaten kilitlenmiş durumda. O yüzden birazcık sıkıntılı bir süreç. Ben Seda'nın ismini vermek istiyorum. Söyleyeceğim isim Seda.
1-1 oldu. Berkan.
Az önce kapalı oylamada isim yazarken önümde 3 kişi var. Performans olarak Ogeday'ı kenara ayırıyorum dedim. Seda abla ile Hikmet kaldı geriye. Yani baktığımız zaman senenin başından beri gerçekten bu takım için herkes elinden gelenin en iyisini yaptı. Ve takımı buralara getirirken çok da emek verdik. Hikmet'in ismini yazmıştım kapalı oylamada. Şu anda Seda abla ve Ogeday arasında kaldım. Kapalı oylamada söylediğim gibi Ogeday'ın ismini söylemek istemiyorum. Seda abla diyorum. İstemeyerek.
Seda 2 oldu. Ogeday 1. Ve Hikmet'e soruyoruz.
Yani gerçekten bu zamana kadar herkes mücadelesini verdi. Ogeday'ın da takıma çok katkısı oldu ama Seda bu zamana kadar kadın takımını sırtlayanların en başında gelen birisi. Hasta hasta çıktı, yarıştı. Adada elinden gelen herkese yaptı. Ben de bu yüzden dolayı Ogeday'ı söyledim orada. Burada da Ogeday diyorum.
Evet. Bu durumda 2-2 oldu durum. 2 isim kaldı oy kullanacak. Biri Nisa, öbürü Evrim. Önce Nisa'ya soruyoruz. Önce sebebi, sonra kararı.
Yani Berkan'ın, vallahi Berkan içimi okudu resmen yani. Çünkü inanılmaz zor. Hikmet abi de aynı şekilde anlattıkları. Yani her şey <laughs> doğru yani. O yüzden çok zor. Yani zaten 3 kişi kalmış. Şu anda 2 kişi. Ama bazen insanlar önemli oylamalarda biz duygusal bakmıyoruz dediklerinde bile duygusal davranıyorlardı. O yüzden benim de burada böyle şu an bakmam lazım. O yüzden Seda abla diyorum.
Seda 3, Ogeday 2 oldu. Ve söz Evrim'de.
Çok zor bir karar. Seda abla bugüne kadar gerçekten gönüllü takımının kadının sırtında taşımış bir survivor. Performans olarak kimse hakkını yiyemez. İstatistikte de bu bellidir zaten. İnsanlık olarak da kötü bir yanını görmedim. Ogeday'a baktığımda evet çok iyi anlaşamadık başlarda. Ama son bir aydır gerçekten çok samimi arkadaşım, dostum. Ogeday'ın yeri bende gerçekten çok farklı. İkimizin de birbirine karşı büyük hataları olmasına rağmen çok sıkı bir dost olabildik Ogeday'la ve Nisa'yla. Duygusal bakmayacağım. Sadece performans olarak düşüneceğim. Biz bu hafta erkeklerde kötü olduğumuz için değil, kadınlarda eskiye göre düşük olduğumuz için oyun kaybettiğimizi düşünüyorum. Ve Seda abla diyorum.
Ve bu da şu demek oluyor. 4 Seda, 2 Ogeday oldu. Ve bu da Seda'nın aday olduğu anlamına geliyor.
Dördüncü aday Seda oldu ve sözü Seda'ya veriyorum.
Şaşırmadım yani, yenildik. Olması gereken buydu. 3 kişi kalmıştık zaten. Yapamadık yani, 4 dokunulmazlığı verdik. 2 dokunulmazlık daha var. Yani bu benim Survivor'daki ilk potam bu arada. Yani kendi senemde kağıda ismim bile yazılmadı. Oylamaya girdiysem final günü 3 kere oylamaya girmiştim. O yüzden bilmiyorum potansiyelim ne, yani neyi hak ediyorum, neyi hak etmiyorum, nasıl gözüktüm onu da bilmiyorum. Tek istediğim şey yani gerçekten bu takımda kim daha faydalı olacaksa o kalsın. Benim gitmem gerekiyorsa ben gideyim. Takım daha güçlü kalacaksa ben kalayım. Hepimizin hakkında da hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyorum. Yani çok enteresan bir pota bizi bekliyor. Bu sezonun en güçlü potası şimdiden oldu bile. Yani çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum şu anda. Evrim birinci adaydı. İkinci aday Nisa oldu. Üçüncü aday Berkan oldu. Dördüncü aday da Seda oldu. Çok çok kritik. İki tane dokunulmazlık oyunu sizi bekliyor. Şu andaki tablo çok kritik gönüllüler için. Ve bakalım yarın bize ne gösterecek. Heyecan dolu bir dokunulmazlık oyunu için hazırız. Sizi daha fazla tutmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi kamplarınıza dönebilirsiniz. Yarınki oyunda iki takıma da gönülden başarılar diliyorum.